Puh, geri zekalı nereye düşüyorsun?
Tam bir yaz tatlısı. Tek tek anlatacağım.
Selamun aleyküm. Zenginim diye övünme, gün gelir bir bayat ekmeğe.
Yeah, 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 yeah.
Bugün kaygan zeminde futbol oynayacağız.
Oyun gerçekten çok zorlu geçiyor. Puh be! Puh!
Evet farkındayım. Dünden beri üstümdeki eşofman takımını çıkarmıyorum ama o kadar rahat ve yumuşak ki arkadaşlar. Bayılıyorum böyle rahat giyinmeye. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Şimdi ne yapıyorum? Hemen bu eşofmanımı da linkliyorum. Bunun gibi birçok eşofmanı da linkliyorum. Ekranı yukarı kaydırarak ulaşabilirsiniz. Ee, dün üzerime giydiğim kot pantolonu da sormuştunuz. Onu da linkleyeceğimi söylemiştim ama linklemeyi unuttum. O yüzden şimdi buraya bıraktım. Ekranı yukarı kaydırarak o yırtık kotuma da ulaşabilirsiniz. Hepinizi öptüm.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Hiç doğmamışım bir kağıdım yanmış ya. Şansına bakar mısın?